E, konuşmaya muhatap mıdır değil mi? Hemen anlarız biz. Hak, başka konu. Bedeli verilip beklenilendir. Hak neymiş? Bedeli verilip, felsefi bir cümledir ha. Bir yerden alıntı değil. Bunları pek de bulamazsınız yani. Hak nedir? Bedeli verilip beklenilendir. Misal, babalık yapmışsan evladından baba hakkın, hakkın olur. Kocalık, hanımlık yapmışsan hakkın doğmuş olur. Yoksa neyin hakkını istiyorsun? Karşılıksız olana hak denmez, ihsan et denilir. Hazreti Ömer radıyallahu anh'a bir baba gelip şikayet ediyor oğlunu. Ondan sonra kızıyor ve çocuğunu çağırıyor. Sen diyor babalık hakkını bilmiyor musun diyor, bu babanı niye kızdırdın demiş. Ya Ömer, babalık hakkı nedir? Saydı. Peki sorun bakalım o yaptı mı diyor. Ya, o zaman ona diyor ki kızıyor. Be adam, babalık yapmamışsın, evlatlık istiyorsun. Hak bedeli verilip beklenilendir. Mesela topal oldun. Bunu çok da soruyorlar size de. Topal oldun, kör oldun, bilmem ne oldun. Ömrü kısa oldun, uzun oldu. Allah zulüm mü etmiş oluyor? Yani beni niye topal yarattı? Beni niye kör? Aynı bunun gibi. Hak yoktur. Sen iki ayak, iki göz isteme hakkın yoktur. Çünkü hak nedir? Bedeli, bedeli verilip bedelini veriyorsun. Al, al, ver bana. Verdik, bedeli verdikten sonra istemektir. Sen Allah'a ne verdin ki ne istiyorsun? Bedelini verdin mi?
Evet. Aslan Risalesi'nde var o, o mevzu.
İşte bu işte oradan çıkarttık. Yani bir hak olabilmesi için bedel verilmesi lazım. Allah'ım ben sana iki ayağı satın almıştım. Niye için iki ayağım yok? Niçin verdiğim sipariş eksik geldi? Dükkanda ben bu malı istedim ama eve kargo ile gönderdiniz, eksik geldi. De, deme, eğer hak vermişsen. Hak nedir? Bedeli verilip beklenilendir. Sen Allah'a hangi organının bedelini verdin ki hak istiyorsun? Bedeli verilmeyip de istenilen şey tazarrudur, niyazdır, e, duadır, yalvarmaktır. Ve cevap ise ihsandır, hak değildir. Evrad-ı Kutsi'yi okuyordum. Başıma geleni demek yazmış. Kur'an'a benzemiyor. Hadislere benzemiyor.
Evrad-ı Kutsiye var ya. Evrad-ı Kutsiye nedir biliyor musunuz?
Cevşen Şah-ı Nakşibendi'nin
Şah-ı Nakşibendi Hazretleri'nin evradı. Cevşen'de de Cevşen duası var. Allah aşkına hadis-i şerif de dahil. Büyük zatların, peygamberin hadisi de dahil. Büyük zatların evradı, ustadın duası. Ustadın duası da var değil mi Hizbullah Haki Nuriye'de? Nedir onun adı? Ustadın o muna...
Münacat, Münacatül Kur'an mı?
Neydi mühendis bey?
En sondaki mi abi?
Ustadın var ya.
En sondaki.
Evet. La ilahe illallah.
Hülasat Hülasa.
Ha, hulasatı hulasa. O. Şah-ı Nakşibendi'nin Evrad-ı Kutsiyesi. Peygamberin Hazreti Ali'ye verdiği Cevşen. Hadis de dahil. Bak başıma geleni. Evrad-ı Kutsi'yi okuyordum. Kur'an'a benzemiyor. Hadi, hadislere benzemiyor. Bu kadar hocalardan ders aldı. Mektebini, çıraklığını, kalfa ve ustalığını yaptığı halde, yani Şah-ı Nakşibendi Hazretleri bu kadar ders aldı. Çıraklık yaptı mesleğin, bu duvanın. Bu Evrad-ı Kutsiye pat diye çıkmadı ki. Ömrünün hulasası. Ustad hulasatul hulasa, ömrünün hulasası değil mi? Hayatımın sebebi, vücudu, vesile-i saadeti, vazife-i fıtratım olan Risale-i Nur diyor. Ha. Şimdi bu büyük zatlar çıraklık yaptılar, kalfalık yaptılar, ustalık yaptılar. Hayatının hulasası olarak bir evrat ortaya koydular. Ve Kur'an'a benzemiyor. Bu kadar hocalardan ders aldı, mektebini, çıraklığını, kalfa ve ustalığını da yaptı, ders verdi, ustalık yaptı. Ama ya Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Kur'an'ın çıraklığı yok, peygamberliğin çıraklığı yok, kalfalığı yok, mektebi yok, eğitimini almadığı halde kendi ifadesi olan aynı ağızdan hadis çıkıyor, aynı ağızdan ayet çıkıyor, hiç ayete benzemiyor. Akıcılık. Sırf okumasını söylüyorum ha. Mana muhteviyatını demiyorum. Sırf okurken, münacat okurken telaffuz etme zorluğu yaşıyoruz. Hulasatul hulasa, ben bu kadar senelerden beri yani otuza bölünmüş değil mi? otuz günde bir bitiriyorum ben. İstisnası biliyorsunuz. Gene kem kim oluyor değil mi?
Öyle mi?
Olmuyor değil mi?
Olmuyor.
Kur'an öyle mi? O da otuz günde bir geliyor. Ya Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Kur'an'ın çıraklığı yok. Peygamberliğin çıraklığı yok. Eğitimini almamış. Deneme yanılma yok. En son, en mükemmel bu bir insan için mümkün olur mu acaba bu ayet? Bu telaffuz itibariyle düşün.
Yani deneme yanılma yok. Değişiklik yok. İlk ha ilk defa daha önce duyulmamış. Yanında sahabe var. Yaz ilk defa diyor, tamam mı? E, derdi de sahabe. Ya Resulallah bunu geçen hafta da kaydetmiştik. Pat diye geliyor, ayet oluyor. Ve eğitimini almamış. Kursuna gitmemiş. Seminerine katılmamış. Videolar dinlememiş. Bülent diyor ki Almanya'daki. Abi diyor acayip bir usta. Acayip takdir üzere. Kalebodur yapacağım zaman kalebodur nasıl yapılır videoları seyrediyorum. Ediyorum, ediyorum diyor. İyice meşk ediyorum sonra yapıyorum. Tamam. E, peygamber ise aleyhissalatü vesselam Kur'an'ın çıraklığı yapmamış, eğitimini almamış, deneme yanılması yok. En son en mükemmel bu bir insan için mümkün müdür acaba? Hem peygamber değilken Hatice-i Kübra radıyallahu anha validemiz, valide, validemizdi, validemiz de zengin idi. Validemiz de zengindi. Peygamberimiz aleyhisselatü vesselam peygamber değilken zengindi. yirmi beş yaşında oydu, kırk yaşında validemizdi. Hatice validemiz. Onunla evlendi. on beş sene arada fark var. Ve kendisi fakirdi. Hanımı zengindi. O kafilede işçilik yapıyordu. Ze- peygamber değilken zengindi. Peygamber olduktan sonra züğürt oldu. Şimdi ise milletvekili garibandır ve orta seviyelidir veya başbakandır. Bir bakıyorsun milletvekilinden sonra adam trilyarlık oluyor. Belediye başkanıydı adam. Olmadan önce belli. Belediye başkanı kendisi değil, kızı, oğlu, evladı, damadı, yedi sülalesi çeşitli çeşitli trilyarlıklar, villalar çıkıyor. Bu da göstermiyor mu farklı? Peygamber, ona ben peygamber olacağım, zültlük çekeceğim. Niye? Ben uydurdumsa bu dini, haşa ahiret yoksa, ben uydurdumsa ahireti, haşa ben pe Allah'ı ben uydurdumsa, neyin adına sıkıntı çekeyim ki? Neyin adına fedakarlık yapayım? Yok ki öyle bir hayat. Ahiretten bir hayat yok ki ben uydurdum. Niye ben züğürt çekeyim? Niye ölümle yüz yüze, burun buruna geleyim? Niye üç gün aç olayım? Enayi miyim? Bu kadar zeki olan adam bu aptallığı yapar mı? E tamam da bu ölümü niçin göze alsın? Bu zürtlüğü, bu sefilliği Allah aşkına ahireti kendisi uydurmuşsa niye alsın? Niye nazar alsın? Niye alsın ki ya? Hem de dinsiz diyor ki buna. Çok zeki insan. Zeki insan böyle akılsız işe yapar mı?
Ta ayakları sesi duyuluyor. Hira Dağı'ndaki mağaraya kadar düşmanları la tahaf veya la tahzen. İnne Allah'e ma'ana. Korkma, Allah bizimle beraber. Nasıl diyebilir ki? O ki ahiret yok, o ki Allah yok. Kendisi uydurmuşsa haşa ve kella. Peki düşmanları yalın, yalın kılınç elinde oraya kadar gelmiş. Bu güven nereden? Ancak deli olması lazım, hayvan olması lazım. Veya çocuk olması lazım. Üç kişi korkmaz. Hem peygamber değilken Hatice-i Kübra radıyallahu anh'a validemiz zengin idi. Peygamber oldu, fakirlendi. Peki haşa, haşa, haşa kendisinden çıksa ne menfaati oldu? Bu ahireti kendisi çıkartsa. E tamam da servetini de veriyorsun. Niye veriyorsun? Sen uydurdun bir şeye. Yokluk mu mükafat? Yokluk için mi yaptı, varlığını kullandı? Huzurunu, huzurluydu yani, kafiledeydi. Huzurunu vererek huzursuzluk almak için mi yaptı? Güvendeyken güvensiz bir hayat insan yaşamak ister mi? Zengin iken fakir olmak ister mi? Evinde bir şey pişerken üç gün evinde ateş tütmemesini ister mi? Tamam da niçin yapsın? O ki Allah ve ahireti kendisi uydurmuşsa. Yokluk mu? Peki hicret mi? Kendi bu dini kendisi uydurdu. Niye? Yurdundan, evinden sürülmek için bir daha geri dönmedi, biliyor musun? Peygamber bir yerden çıkartılırsa bir daha geri dönemezmiş oraya. Dönemedi. Niçin taşlama yaptıktan sonra Mina'da kaldı? Niçin ki eski evine gelmedi biliyor musun? Oradan çıkartıldığı için oraya dönemezdi. Hac yaptı ya. Taşlama yapmadı mı?
Evet. Şeytan taşlanıyor.
Şeytan taşlama yaptı. Şeytan taşlamadıktan sonra nerede kalmaya geldi?
Hmm.
Mina'da geldi. Niye Kabe'ye gitmedi? Çıkartıldığı yere peygamber bir daha giremez. Bir daha o çıkartıldığı hicretin on senesinde bir daha geri dönmemiş. Fethi olmuş, bitmiş. Yani bunları niçin yapıyor? Hicrete niçin tahammül ediyor? Fakirliğe niçin tahammül ediyor? Zürtlüğe niçin tahammül ediyor? Yokluk kırla geziyor. Ölümle burun buruna geliyorsun. Tamam da bunu niçin yaptın? Niçin bunu göze aldın? O ki ahiret yoksa haşa. Hicreti, hayat tehlikesini buna mukabil, bu sıkıntıya mukabil dünyalık bir şey ortada, ortada var mı?
Bir elime ayı, bir elime güneşi verseniz asla davamdan dönmem. Tam da bunları sorarız da Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a soralım şahsiyeti maneviyesine. Hani düşmanlar bile akılsız demedi aşağı. Düşmanlar şöyle dedi. İki sıfat yakıştırdılar. Mektubatta geçiyor. Çok zekiydi, akıllıydı. Çok güzel ahlaklıydı. Güzel ahlaklı ise ahlaklı olan yalan demez. Yalan diyen güzel ahlaklı olamaz. O zaman Üstad diyor ki sizin bu söz diyor hududunuzun dışındadır. Hem güzel ahlaklıdır diyorsunuz, hem yalan söylüyor diyor. Peygamber olmadığı halde peygamberim diyor. Bu yalan. Yalan söyleyen ahlaksız olur. Peki madem güzel ahlaklıdır, yalan söylemiyor. Yalan söylemiyorsa ahiret vardır. İki, zekilik diyor. Tam da bu fedakarlıkları niye yapsın? Tamam mı? Hiçlik için mi varlığı vermiş?
Milyonlar sene yaşayıp mükafatını alması gerekirken meşakkatli bir hayat sonucunda gidiyor.
Gidiyor. Milyonlar yaşaması lazım.
O mükafatını alması lazım.
Tabii ya, öyle bir fedakarlık yapmış ki akılla durgunluk veriyor. Niçin bunu yapıyorsun? Hiçlik için mi varlığı veriyorsun? Yok olmak için mi gayret ediyorsun? Hayat hiç uğruna mı? Aslında öyle bir donanım, öyle bir fedakarlık, öyle can siperhane çalışıyor ki bir milyon sene ancak yaşamak hedef olan adam yapar bunu. Ama meşakkatli altmış üç sene yaşıyor.